Bismillahirrahmanirrahim. Ben tabii ki gene Fütuhat-ı Mekkiye'den namazla ilgili e, konudan birebir bahsedeceğim. Biliyorsunuz başbakan bile milletvekilleri, profesörler sahneye çıktıklarında onlar da ellerine bir kağıt alırlar, o kağıttan okurlar. Ben bu okunan kağıtların hepsini, benim şahsi bakış açım bu, bu gerçek e, hikmetli sözlerin yanında martaval olarak adlediyorum. Bu sebepten dolayı bunların okudukları sözcüklerin ehemmiyetinin kaç kuruş ettiği konusunda bilgim olmadığı gibi Muhittin Arabi Hazretlerinin insanın ahiretini, dünyasını ve ahiretini etkileyecek bu sözlerin kesinlikle bakarak okunması taraftarıyım ve ben bunu bakarak okuyacağım. İnşallah buradan hayırlı sezgiler, düşünceler zahir olur. Şimdi Futuhat-ı Mekkiye'nin on sekizinci cildinin yüz kırk ikinci sayfasında beş yüz otuz ikinci bölüm menzili kuşkusuz namaz müminler üzerinde vakti belirlenmiş olarak farz kılınmıştır. Ayeti olan kutbun halinin bilinmesi diyerek bir başlık atmış. Ve şöyle devam ediyor. Burası menkıbe olarak geliyor, sonra konuya giriyor. Namazın bir vakti var. Güneş ve izler belirler onu. Demek ki hüküm güneşin. Işıldadığında kalp gözüyle bir bak güneşe veya aydınlattığında nefs ve duygu gözüyle bakma. Öğlen vakti feleğimle güneşin zeval vakti. İkindimiz akıl ve duyunun birleşmesiyle çıkar ortaya. Akşam hakkın düşüncemden kaybolmasıyla çıkar. Kuşku ve karıştırma ortadan kalkar demektir bu. Çünkü sözler bir delil ve istidlal edilir onlarla. Bilgi ve sezgi ayrıştırılsın diye. Sonra yatsı gelir. Kızıllığı gittiğinde güneşin, eşyayı duyuyla yok edenin gidişidir o.
Işıkları çıktığında ve gözüktüğünde sanki kabir karanlığından çıkmış gibidirler. Gün batımı tekrar doğum vaktine ulaşır. Güneş, arş ve kürsü için doğuş yerine döner. Onunla sohbet ettim. Kesintisiz bir müşahadede, açık ve fısıltı arasında desteklenmiş bir konuşmayla, sayıdaki bu beş şey muhafaza edicidir. Benim varlığımı da beş şey korur. Konuya giriyor ve konuya girmeden önce Muhyiddin Arabi Hazretlerinin şeytan haktan yüz çevrilmişlerin sırrıdır buyurur. Şeytan haktan yüz çevirenlerin sırrıdır. <clears throat> Haktan yüz çevirmenin tabi sadece işte namaz kılmamak, oruç tutmamak değil, özellikle sen gerçekten yüce bir ahlak üzeresin diye ayet-i kerimede işaret ettiği Resulullah Efendimizin çevresindeki insanlara davranışları, paylaşımcılığı, merhameti asıl ahlak çerçevesine bu tip davranışlar giriyor. Ve şöyle devam ediyor. Allah şöyle der. Hızlı geçeceğim. Namazları <clears throat> muhafaza ediniz. Namazlar vakti belirlenmiş, farz kılınmış ve yazılmış beş vakit namazdır. Beş sayısı kendini ve diğer sayıları korur. Diğer sayı yirmidir. Yirmi, on sayısının iki katıdır. On ise çift haneli sayıların birincisidir. Basamakların en azı ise iki sayı arasında meydana gelir. Benzer şekilde Allah namazı da ikiye ayırmıştır. Yarısı ona ait iken yarısı kuluna aittir. Allah namazda yasaklar ve helaller belirlemiştir. Mesela kul namaza başladığında yüzünü başka bir amele çeviremez. Diğer farz ameller de böyle değildir. Böylece namaz kendini korumuş, salat adını hak etmiştir. Çünkü salatta meşguliyet vardır. Namaz başkasını da, başkasını da muhafaza eder ki o da namaz kılandır. Böylece ona namaz kılan adını ve onun hükmünü kazandırır. Bu nedenle Allah namazı beş vakit olarak farz kılarak vakitlerini belirlemiştir. Birisi çıkar, vitir namazının beşe ilave olduğunu, bu nedenle namazın altı tane olduğunu ileri sürerse şöyle deriz. Vitir, beşin kendisini koruduğu bir sayıyı eklemiştir ki o da altıdır. Altı ise ilk kamil sayıdır. Demek ki korumak bakımından ona uygun olan bir şey namaz vakitlerine eklenmiştir. Sahabe beş vakit namazdan başka üzerimde bir farz var mı diye sormuş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır, nafile kılarsan o başka demiştir.
Ardından onun için açık ve gizli okumayı bir söz, fiil, hal ve hareketlerdeki ayakta durma, rükû, secde, <clears throat> oturmak gibi bütün davranışları toplamıştır. Hazreti Peygamber bunları yerine getirip haklarını zayi etmeyeni, namazı sürekli kılmak ve huşu sahibi olmakla övmüş. Bereketi zamanı kuşatsın diye gece ve gündüze namaz yayılmıştır. Namazın sırları hakkında Allah'ın dilediği hususları elinizdeki kitabın namaz bölümünde açıklamıştık buyuruyor. Aynı zamanda e, bu namazın durumunu açıklamıştır. Allah namaz için yapılacak temizliğin abdest suyla veya toprakla yapılmasını emretmiştir. Çünkü insanın yaratılışı Adem'de olduğu üzere de topraktan veya Adem oğullarında olduğu gibi sudan meydana gelir. Allah sizi topraktan yarattı buyurur. Aynı zamanda su ve toprağın karışımından ortaya çıkmıştır. Bu ise toprağın suyla karışımı demektir. Demek ki Allah namaz için yapılacak temizliğin kendisinden yaratılmış olduğumuz şeyden olmasını bize emretmiştir. Demek ki temizlik kendimizdendir. Suyla ki abdest demektir ve toprakla teyemmüm demektir. Öyleyse biz Allah'a hamdolsun nur üstüne nuruz. Allah namazı müminlere farz kıldı. Mümin ilahi çokluğun sıfatlar birliğini tasdik eden demektir. Bu çokluk Allah'ın güzel isimleri ve farklı hükümleridir. Başka bir ifadeyle her ilahi isim zata delil iken aynı zamanda başka bir ismin göstermediği anlama delildir. Ve bu nedenle ilahi isimlerde çokluk tezahür eder. Dolayısıyla her isim hakikat bakımından birdir. Namaz kılan kişi ise çokluğun birliğine iman ettiği kadar hakikatin birliğine iman eder. Böyle bir imana sahip olmayan kişi Allah'ın namazını kendisine farz kıldığı bir mümin değildir. Allah namazı imanın genelliği nedeniyle alime değil, müminlere farz kıldı. Mümin taklitçi demektir. Başka bir ifadeyle mümin, ihtimale açık olan haberi tasdik eden kişidir. Böylece mümin aslı üzere kalır. Buna mukabil alime işleri bulundukları hal üzere bilmesi haberi onun zatına göre ihtimalden uzaklaştırma imkanı verir. Böyle bir insan belirli bir haberin doğrultusunu bilendir. Çünkü haberin kendisi ihtimale açık olsa bile kendiliğinde iki ihtimalden birisiyle nitelenmiş olmalıdır. Doğruluk ve yalan haberin bu iki niteliğinden herhangisine sahip olduğu ise delille bilinebilir. Alimin payı budur ve alim kişi belirli bir haberin yalan değil, doğru olduğunu tasdik etmiş. Mümin ise tasdikinde kendisini taklit etmiştir.
Alim, mümin, haber verenin doğru söylediği hakkında bilgiye ve delile sahip kişidir ve ona göre bu belirli haber doğrudur. Böyle bir insan hiç kuşkusuz mümindir. Alim, kendisine bilgiyi cehalete çevirmeye karşı güvence, eman vermişken, taklitçi haber verenin doğruluğu hakkındaki sözünde alimi tasdik etmiş. Her ikisi de iman niteliğinde ortak olmuştur. Allah namazı müminlere değil de alimlere farz kılmış olsaydı taklitçilere farz olmazdı. Buna mukabil alimler iman niteliğine sahiptir. Binaenaleyh Allah namazı genel bir niteliği dikkate alarak farz kıldı. Allah kullarına tenezzül etmemiş olsaydı onları kendisini bilmek ve ona iman etmekle nitelemezdi. Halbuki onlar kendisini bilmede onun kendisini bilmesinden daha hak sahibidir. Bu itibarla yaratılmışların onu bilmesi zorunlu bir bilgiyken aynı zamanda mümkünün zatının bir tercih edene dayanmasının ortaya çıkardığı zati bir ihtiyaçtır. Bundan dolayı Allah'ın bize tenezzül etmesiyle onu bildik. Allah bizimle zuhur ederken bizim onunla zuhur etmemiz mümkün değildir. Böylece hak efendilerin ve kulların niteliklerini birleştirirken kullar bazı durumlarda ve vakitlerde efendinin özellikleriyle zuhur etseler bile kendiliklerinde Rab olma imkanına sahip değillerdir. Burada biz işin gerçeği hakkında konuşuyoruz. Ben bunu burada kesiyorum. Ve şu konuya geçeceğim. Bunu yararlı olduğuna inanıyorum. Ee,
Mustafa Bey, e, biz siz bunu şey yaparken bir çay içiyorduk dışarıda demin. E, namaza dair konuşuyorduk ve namazın önemi hakkında konuşuyorduk.
üstüne mi geldi?
<laughs> Üstüne geldi.
Namazla ilgili çok çetin meselelerden bahsediyor. Ne hikmetse ben hala bunu anlamış değilim. Tabii ki sizin içinizde bizden daha bilgili, daha çok kitap karıştırmış Vehbi abimiz, Allah razı olsun. Efendime söyleyeyim. Ya şu Futuhat-ı Mekke'yi iman edenler niye ellerine almazlar? Neden dikkat etmezler? Bir türlü anlayamadım gitti. Gerçekten olayların iç yüzünü o kadar güzel anlatıyor, o kadar güzel anlatıyor ki. Ya ben şunu öğrendim Futuhat-ı Mekke'den ya. Arkadaşlar vallahi ya ben hakikaten bak yemin olsun diyorum. Ya şunu uyandım. Harbiden bir şey bilmiyormuş.
Yani bir şey bilmiyormuşum derken söz olarak değil. Ortada söz zaten takla atıyor. Herkes de söz dolu, kelam dolu. Ben şimdi oturayım bu konuyu bırakayım. Normal sohbet edelim, sabaha kadar anlatayım size. Eminim ki beni can kulağıyla da dinlersiniz. Normal ortamdan bahsedelim, kaynaşalım. Üslubum da iyidir. Güzel de anlatırım. Öyle de bir huyum var. Ama abi söz bir yere kadar gidiyor artık. Artık yani amellerin yani amellerin dili. Mesela Yunus Emre geçen de bahsettik diyor ya, İsrafil surunu vurunca, cümle mahluk uyanınca, soru hesap sorulunca cevap veresi hal gerek. E bunu destekleyen ayet-i kerimede onlar diyor, kitap yüklü merkeplerdir. Abi dünyaları bilsen para etmiyor. Senin lisanın halin amelindir. Amelini de bağlayan niyetin onu da artık teraziye girdiğinde ortaya çıkacak. Geldik gidiyoruz. Bundan ne kadar? Ee, yirmi beş, dört öyle yirmi dokuz, otuz sene evvel. Ya dedim ki hiç unutmuyorum. Askere gitmeme dedim dört sene var. Ya usta aradan otuz sene geçti, şimdi benim o sözü kullandığım zaman yaşımda benim oğlum var. Ya zaman acayip hızlı gidiyor. Onun için biz artık böyle dünya meşgaleleriyle, hani dünya ilimlerini de müsbet ilimlerini de konuşurken ya gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi gidiyoruz. Yani ahirete doğru on numara gidiyoruz. Bizi çok kötü ayıklayacaklar. Çünkü bizim milletimiz diğer milletlere benzemez. Ama bizim anatomimizi bozdular. Bizde ne samimi Müslüman kaldı, ne adam gibi mümin kaldı. Hepsinin içlerindeki niyetlerini boşaltsan, samimi söylüyorum, korku da bu zaten. Yani atıyorum bir milyon tane Müslüman varsa, mümin varsa hakiki manada belki Müslüman o da, mümin demeyelim. İki tane, üç tane çok zor çıkar. Ya biz taklitçileri bile taklit edemez bir hale geldik. Şimdi buradaki konu da e, konuyu da bir türlü bulamadık. Pardon, pardon, pardon. Allah sana ve bize kendinden bir ruh ile yardım etsin. Bilmelisin ki bu bölüm bir önceki bölümün yakınıdır. Çünkü Allah kendisini şaşırmak, Gülmek, sevinmek, neşelenmek gibi yaratılmışlara ait nitelikle nitelenmiş, nitelemiştir. Bununla birlikte Allah kendisini onun benzeri bir şey yoktur ayetinde benzersizlikle nitelemiştir. Başka bir ayette sen atmadın, attığında ancak Allah attı buyurur. Böylece ameli ondan alarak yine ona tahsis ettik. Ayette bize Allah deyip onları bırakmamanızı, yani zamirlerini bırakmamamızı söylemiştir. Yani Allah deyip sonra onlar zamirini bırakmamamızı emretti. Onlar zamiri çoğul zamirdir. Allah bize tekil zamir olan hüveyi, o bırakmamamızı emretti. Çünkü biz ibadeti çoğuldan ayırıp bire, yani ona tahsis ederiz. Çünkü toplam ibadette Allah ile kul arasındaki taksimi ishar etti. İbadet Allah sayesinde ortaya çıkan toplamı bakımından kula ait olsa bile sureti bakımından kula değil Allah'a aittir. Şeyh Ebu Medyen'in ayağı bu noktada derinleşmiş. Rüsuh kadem olmuş. Ayetin bu kısmını aşmamıştır. Başka bazı kimseler ise ayeti tamamlayarak eğlencelerinde oynasınlar kısmını eklemişlerdir. Ebu Medyen ise ayetlerimize dalanları gördüğünde ayetiyle kılmıştır. Alemde her şey Allah'ın ayetidir. Çünkü her şey ona delildir. Onlardan yüz çevir. Bu Medyen Allah'ın emrine uymuş, yüz çevirmiş. Başkaları ise onları eğlencelerinde oynamak üzere bırakmakla ilgili emre uymuşlardır. Biz Allah'ın emrine uyduk ve onlar onları terk ettik. Gözlerimizden perde kalktı ve eğlenceye dalan ve oynayanın kim olduğunu müşahede ederek bildik. Aynı zamanda hüm, yani onlar zamirini bırak eğlencelerinde oynasınlar ayetinde belirtilen çoğulun anlamını da öğrendik. Daha önce eserlerin ilahi isimlerden kaynaklandığı söylenmişti. Çoğul isimleri bakımından Allah'a ait iken tevhid, hüviyeti bakımından Allah'a aittir. Onları siz öldürmediniz. Fakat Allah öldürdü. Ayet-i kerimesi. Allah hakkında böyle bir isim gelmemiş olsa bile o öldürendir. Sen atmadın. Attığında ancak Allah attı. Allah Hazreti Muhammed'in suretiyle atandır. Fakat onun hakkında böyle bir isim gelmemiştir. Onlara siccilden taşlar atarlar. Ayet-i kerimesi. Burada Allah kuş suretinde taş atar. Fakat onun hakkında böyle bir isim de gelmemiştir. Elbiseler bizi sıcaktan korur. Gerçekte koruyan odur. Halbuki böyle bir isim Allah adına gelmemiştir.
Oyuna dalmanın bir türü budur. Bunu bilmelisin. Oyunu dalanın kim olduğunu da anla. Kesin hüküm ver. Sen hüküm vermedin. Sen hükmü boz, bozan odur. Korkağa söyle, ayağa kalk onunla. Ayağa kalkışından dolayı onu övmelisin. Onları siz öldürmediniz, öldüren odur. Oyun denilen şey kınamak ve eleştirmek üzere böyle adlandırılmadı. Çünkü oyun nefsi rahatlatan bir şeydir. Fakat Allah oyun içinde, oyun için bir takım yerler belirlemiştir. Kul o sınırları aştığında oyun olduğu için değil, bulunmaması gereken bir yerde bulunduğu için kınanır. Sonra bilmelisin ki işler, varlıklar suret itibarıyla bir olsalar bile maksat bakımından farklıdır. İnsanın ilk yaratılışındaki cimrilik, korkaklık, hırs, açgözlülük gibi özelliklerden söz ederken bu durumu açıklamıştık. Bunlar sıradan insanlara göre kötü özelliklerdir. Halbuki Allah bu fıtri özelliklere bir takım yerler belirlemiştir ki o yerlerde kullanıldıklarında övülürler. Söz konusu özellikler zatları gereği övülmeye elverişli olmasalardı, Hakk'ın onlara tayin ettiği yerlerde de övülmezlerdi. Oyun da bu davranışlardandır. Allah bize oyun oynayanı eğlencesinde bırakmamızı emretti. Öte yandan Allah bize insanlara nasihat etmemizi, kötüyü iyi ile değiştirmememizi emretti. Kötüyü iyi ile değiştirmek, kötüde bulunan iyilik yönünü ishar edip ondan kötülük adını izale etmemiz demektir. Zaten gerçekte de o şey iyidir. Çünkü varlıkta kötü ve münker, yani fıtrata yabancı, belirsiz adı verilecek herhangi bir şey yoktur. Çünkü her şahsı kendi şahsiyeti belirli hale getirirken varlıkta münker bir şey nasıl olabilir? Sözünün meydana getirdiği bir netice budur. Hal böyleyken amelin neticesi nasıl olabilir? Allah bize Allah deyip sevinçli bir halde onun nezdinde bulunan her harfi terk etmemizi istemiştir. Beni başka bir işle sorumlu tutmamış ve şöyle buyurmuştur. Allah de, sonra onları eğlencelerinde oynamak üzere bırak. Yani basiretle hareket etsinler. Çünkü onlar bu eğlenceyi övmek ile inançlarına göre onu kınamak arasında gidip gelirler. Onu överlerse Allah'ın her inanç sahibinin inancında bulunduğunu söylemiştik. Onu tasavvur edenin tasavvurunda bulduklarında Allah kişinin başka bir tasavvura geçmesi nedeniyle bir önceki tasavvurdan ayrılmaz. Aksine Allah'ın her bir tasavvurda varlığı söz konusudur. Nitekim Allah kıyamette tecelli ederken bir suretten Bir suretten başkasına geçerken kendisinden geçtiği bu suretteki varlığı da ortadan kalkmaz. Çünkü Allah hakkında öyle bir inanca sahip insan onu o surette görecektir. Bu durum Allah'ın insanın gözünden perdeyi kaldırmasından başka bir şey değildir. Binaenaleyh onlar oyunu, eğlenceyi kınamış olsalar bile basirete sahiptirler. Onlar kendileri için hakkın başka surete intikal ettiği kimselerdir. O suretlerde onlar hakka dair sahip oldukları alamete göre tanırlar. Bu itibarla onlar kınarken de basiret sahibidirler. Çünkü Allah onları bu sebeple yaratmıştır. Nitekim her müçtehit içtihadına göre amel eder. Her inançlı insan da inandığı surette hakkı bulur. İçtihat seviyeleri eşit iken bir müçtehidin başka bir müçtehidin içtihadına göre ibadeti haramdır. Taklitçi ise müçtehitlerin verdiği hükümlerde seçim hakkına sahiptir. Bu itibarla onun şeriata geniş bir seçme alanı varken kendi deliliyle sınırlanmış olan müçtehit böyle bir hakka sahip değildir. İsabet edip etmemesi durumu değiştirmez. Oyun ve eğlenceye dalanın niteliği de böyledir. Oyunu kınasa da övse de her iki durumda da basiret üzeredir. Bu nedenle hak onları oyunlarını oynamak üzere bırakmamamızı bize emretti. Bırakmamızı bize emretti. Bu zikrin yegane faydası Allah'ın kullarına onların inançlarına göre tecelli edeceğini öğrenmek olsaydı yine de yeterli olurdu. Allah hakkında nazari düşünceyle bilgi edinen kişi nefsinde bir sureti yaratmış ve ona inanmış demektir. Başka bir ifadeyle insan düşüncesiyle yarattığı ilaha ibadet etmiş, ona ol demiş, o da olmuştur. Bu nedenle insanlara kendi inşa ettikleri zihni suretlere değil, peygamberin getirdiği ve kitabın buyurduğu Allah'a kulluk etmeleri emredildi. Kitabın tanıttığı ilaha ibadet ederken, yaratmadığın bir varlığa, daha doğrusu seni yaratana ibadet etmiş ve bizzat ibadete hakkını vermiş olursun. Çünkü Allah hakkındaki bilgi ancak peygamberi taklitten ibaret olduğunda bilgi olabilir. Nazari delilden hareketle böyle bir bilginin gerçekleşmesi imkansızdır. Bu nedenle Allah'ın zatı hakkında düşünmemiz bize yasaklanmış, mertebeyi ona tahsis etmemiz emredilmiştir. Ondan başka ilah yoktur. Allah hakkı söyler ve doğru yola ulaştırır. Futuhat-ı Mekkiye'nin en başında isimleri konuşmuştuk. doksan dokuz isminin sohbetini yapmıştık.
Alemin yaratılması, mümkünlerin ortaya çıkması, isimlerin işte mümkünlerde ortaya çıkıp işte otoritelerinin sağlanmasıyla ilgili bir zaruri sohbetten bahsetmişti Muhittin Arabi Hazretleri. Ben şunu söyleyip kapatacağım. Ee, bütün isimlerin toplanma mertebesinin Allah ismi şerifi olduğunu, bunu tekrar paylaşıyorum sizinle, zikrediyor Muhittin Arabi Hazretleri. Allah ismi de hani ayet-i kerimede var ya, siz Allah'ı nasıl bilirseniz bilin, Allah ondan münezzehtir. Yani istediğin kadar isimlerin hakikatlarını da bilsen, efendime söyleyeyim, sıfatlarıyla beraber Kur'an'ı yalasan yutsan, Hak Teâlâ'yı nasıl biliyorsan Allah ondan münezzehtir. Ayet-i kerimede böyle geçer. Allah ismi şerifi de ben diyor isimlenene delil olan benim diyor. Allah ismi bütün isimlerin toplanma mertebesidir. Allah ismi şerifi de zata işaret ederek, yüce zata işaret ederek isimlenene delil olan da benim diyor Allah ismi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin.